Da Burak'ın da bir ağzı var. Öyle böyle değil.
Fark ettim onu.
Ana orijinal TGF'ler burada.
Hani?
Abim ne o? Abu Maşal. Abu Maşal burada.
Aa evet.
Allah Allah belanı versin o.
Ya inanamıyorum. Çok yakıştı o adam.
I need a weapon.
Gel buraya gel gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Dayı
I need a weapon.
Motasem de burada ya.
Allah Allah.
Ha, bak bak bak.
Lan adam mı ne kovalıyorsunuz, bırakın ya.
Abi bak hastasıyım abi bu adamın ben ya.
<laughs>
<laughs>
Bu adam yeni
Yeniçerilere yapıyor ya. Hayran kaldım ya.
Kanka kanka kanka.
<laughs> Dayı oğlu.
La, how are you today da? Doğan abi uçağı alıyor musun?
Tümünü açmam gerek.
Ne alırım. <laughs> Oha 144 MS oldu lan. Bunlar kastırıyor.
Oha
Hadi alıyor.
Aa Motasem'den üstteyiz.
aldınız.
Vallahi şey Abu Maşal aldı.
Abu Maşal aldı ya.
<laughs> Şansa bak.
Ya inanamıyorum işte aynı maça düşmek nedir ya?
24.000 yapmış.
Ya bayılıyorum sana. Ben de çok seviyorum o adamı gerçekten.
Abi yemin ederim hastasıyım ya.
Allah بالله يعني نفسي.
Yayın açıyor tamam mı? Doğu oynuyor. Yayına delay koymayı unutuyor. Herkes bunu ghostlayıp vuruyor bir de dans ediyor başında.
Hali şu anda da delaysız.
Kafayı ya çıldırıyor.
Aynı benim gibi. Yayında şu an. Geliyor ya.
Yapılır mı be?
Kim geliyor?
Sağa açıldı.
Enemies ahead.
Harbi mi?
Sağdaki tepeye gidiyorlar.
Tamam ben de sağdaki tepeye doğru çıkıyorum.
Abi ne yapacağız? Arabayı, motoru getirin. Motoru getir çabuk.
Ben
Motorlu olur mu ki?
Alan dışı kaldık. Bir şeyler yapmamız lazım haydi. Arkadan dolanıyorlar. Gördün mü Furkan önünde?
gördüm. Hı hı.
Gel gel bize doğru gel Furkan abi.
Dur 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 adam önümde. Resmen ikisi de.
Ses mi aldın?
İkisi de önümde. İkisini de görüyorum şu an. Birazcık açık verirsin.
Gel. Ceyda abla gel.
Yedi biraz. Furkan niye ayrı gittin ya?
Dur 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 dur. Arkalayacağım onları ya.
Ya.
Göstermeyin siz. Göstermeyin göstermeyin.
İnemiyorum. Motordan inemiyorum.
Allah!
Arkadan araç geldi.
Sinan ne yapıyorsun Sinan?
Furkan tebrik ediyorum seni. Ve piklesene Sinan. Adamlar geldi.
Sinan oyunda yok ki.
Allah'ım inanamıyorum gerçekten mi?
Aha.
Ya arkadaki... Abi bu da yayıncı ya.
Ya
Salak mısın ya sen? Hepsi mi ghostlar ya?
hani nerede o kara kedi?
O da yayıncı. Facebook'ta yayıncı. Bilerek mi yapıyorsun ya beni duyuyorsan bilmiyorum ama.
Ya ben bunları arkalamaya geldim o kadar ya.
Bırak ya git git git. Git kimseye kil verme buradan Furkan git. Bak izlediğini biliyorum senin, tamam mı? İzlediğini biliyorum. Gelip beni arkadan vurdun. Tebrik ediyorum seni. Eline ne geçtiyse de bilmiyorum. Gerçekten hiçbir şey demek de istemiyorum sana. Dengesiz. Çok iyi de tanıyorsun beni. Oyununa bile davet etmiştin beni. Ayıp yani yaptığın.
Ateş bastı. Sinan'ın elektriği mi gitti?
خدته.
أنا بدي اخذ هاي الجرون.
خذ حبيبي. على فكرة درن لك يا بالنعال. اثنين طلعوا مهمة مش واحد يا عمري.
اثنين.
اثنين عضين يا زلمة.
الله عظيم.
يلا يا ايمو يلا.
الله.
خلص ال game على السريع.
نطلع أبو حميد.
قال لك كمل ال game.
لا يا عمي كمل.
موتور بعيد
مش منهم اللبس الار بي الزربه.
ضربت headshot body. روح push
معتصم روح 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 منها، روح منها من عند اي الله الانمي مش راضي تطلع.
push push عليهم، هم اثنين. على مسؤوليتي روح.
هذا بوش معنا.
ارمي nade.
اوه هو علينا السنة.
شيء.
ورا الشجرة شكلها.
لكم بعدين.
شوف
آه.
رقفني. درمي سموكات هيك.
إحنا معنا سيارة صح؟
هذا
هاي طلع في الاوبن. في الكراج.
تعال تعال.
يا محمد لو عن جد لو جعبالي أغير العب لعبة ثانية شو بدي
ما في بنزين روح.
ها
لو انت جعبالك تغير تلعب لعبة ثانية شو بدك تلعب؟
فيش
هذا المشكلة.
فيش، لو في لعبة تاني كان لعبت.
بيطلع هنا بيكون يركض يا معتصم.
يلا شو نفسي عن جد ال season يبلش.
معقول؟
وين؟
هم اتراك يا عمري.
ما هم اتراك يا عمرو. آه والله. يا أخي كيف هيك فجأة بيختفوا هذول الناس؟
علي في الشارع. مش شايفه.
أنا مش شايف. شوف.
الشارع.
موت يا عمرو.
مش لو شاف السيارة مش جوز معطي
تعال
بلا نهار.
معتصم، شايف اللي عندي الشاك انت؟
آه آه
بدنا نبش عليه، تعال.
خلاص.
خلاص. وقع في الزون.
نوك لو zone، وقع zone. نوك الثاني.
مظبوط.
استرك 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 استرك، جوا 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 جوا.
لا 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 تدمجني.
استرك استرك.
طلع فكرت من أصحابهم يا زلمه هدول.
لا يا زلمة.
تعال نرجع، تعال.
خلاص امشي يلا.